Evet, İstanbul caddemize de İstanbul Belediye'den ekip geldi. Şu anda özellikle istaç ekibi ve şu anda harıl harıl da çalışıyorlar. Canla başla da işlerini yapıyorlar. Diyor ki abi olabilir, hata yapabilirler ama onlar da bizim kardeşlerimiz diyorlar ama ben de diyorum ki yiğit kendisine laf söylettirmez. İşlerinizi temiz yapın. Bir başkasını da zan altında bırakmayın. Beyler kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Gelir abi.